Merhaba arkadaşlar. Beyaz lahana sarması yapıp saracağım. Lahanamı haşladım, dinlendirdim, soğuttum. Burada pirincim, bulgurum var. Burada baharatım var. Pul biberim var, salçam var, nanem var. Burada da soğanımı koydum, kavurdum. Şimdi bulgurumu dökeceğim. Birazcık kavuracağım. Ondan sonra sarmaya başlayacağım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, lahanamı haşlamıştım, dinlendirmiştim. İç malzemesini de hazırladım. Soğanımı yaktım. Salçamı koydum, baharatımı, nane, pul biber koydum. Pirinç, bulgur karışık yaptım. Şimdi sarmaya başlayacağım. Sardıktan sonra tekrar görüşelim. Lahanamın birazını sardım. Tencerem dibine kalın saplarını koydum. Şimdi dizeceğim. Ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Geri kalanını da saracağım. Pişirdikten sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar sarmamı sardım, pişirdim. Bize afiyet olsun. Bu videoyu kendim çektim. Kısa oldu biraz. Kusuruma bakmayın. Kameracım olmadığı için. Allah'a emanet olun. Kanalımı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.